Merhabalar hocam, ben Şule Doğanay. Bugün size yapmış olduğum internet programcılığı vize ödevimden bahsedeceğim. E, siteye ilk baktığımız zaman ana sayfa, hakkımda, özgeçmiş, dersler, ilgi alanları, projeler ve iletişim kısımlarından oluştuğunu görmekteyiz. Burada Kemal Adem kısmına tıkladığımız zaman sizin bilgilerinizin içerdiği Google Akademik sayfasına yönlendiriyor bizi. Daha sonra ana sayfa kısmına geldiğimiz zaman isminiz, akademik ünvanınız ve bulunduğunuz bölüm içeriyor. Ben burada isminizin yanına kendi fotoğrafınızı ve bulunduğunuz bölüme uygun bir fotoğraf ekledim. Hakkımda kısmında e, hakkınızda kısaca bilgilendirme yaptım. İsim, adres, posta kodu, e-posta, telefon numarası ekledim ve iki proje tamamladığınızı belirttim. Burada C V indirme butonumuza tıkladığımız zaman C V'mizin sorunsuz bir şekilde indiğini görmekteyiz. İndirilen C V'ye tıkladığımızda ise C V'miz açılıyor. Bu şekilde. Özgeçmiş kısmında ise sol tarafta akademik görevleriniz, sağ tarafta ise eğitim bilgileriniz mevcuttur. Burada tekrardan C V indirme butonuna tıkladığımızda C V'miz tekrardan iniyor. Dersler kısmına geldiğimiz zaman sekiz tane dersinizi ekledim. İnternet programcılığı, derin öğrenme, veri tabanı tasarımı ve yönetimi, görüntü işleme, yapay sinir ağları ve iş uygulamaları, algoritma geliştirme teknikleri, nesne tabanlı programlama ve işletim sistemleri. Ben burada sadece internet programcılığını aktif hale getirdim. İnternet programcılığına tıkladığımız zaman internet programcılığı, dersin amacı, dersin içeriği, dersi verenler ve ders konuları hakkında kısaca bilgilendirme yaptım. Ders konularına geldiğimiz zaman burada web tasarım ilkelerini aktif hale getirdim. Web tasarım ilkelerine tıkladığımız zaman bizi web tasarım ilkelerini anlatan bir web sayfasına yönlendiriyor. İlgi alanları kısmında ise sizin ilgi alanlarınız mevcuttur. Projeler kısmında ise iki tane tamamlamış olduğunuz projeleri ekledim. Elma türlerinin görüntü işleme destekli otomatik tasniflenmesi, aseptik paketlerde şerit dikiş hatalarının görüntü işleme ile tespiti ve otomasyonu. Burada projelerinize uygun fotoğraflar ekledim. Bu kısımda ise makale sayılarınız, tamamlanan proje sayılarınız, bildiri sayılarınız ve girilen ders sayılarınız mevcuttur. İletişim kısmında adres, telefon, e-posta ve web sitesi ekledim. Burada web sitesinde Aksaray Üniversitesi'nin web sitesi mevcuttur.
Daha sonra burada mesaj gönderebileceğimiz bir kısım ekledim. Bu kısımda ise Twitter, Facebook ve Instagram ikonları mevcuttur. Ben sadece sizin Instagram hesabınızı bildiğim için Instagram ikonunu aktif hale getirdim. Instagram ikonuna tıkladığımız zaman bizi sizin Instagram hesabınıza yönlendiriyor. Bağlantılar kısmında ise yukarıdaki bağlantıları ekledim. Ee, mesela ilgi alanlarına tıkladığımızda ilgi alanlarına yönlendiriyor bizi. Aynı şekilde hakkımda kısmına tıkladığımızda hakkımda kısmına yönlendiriyor. Benimle iletişime geçin kısmına tekrardan iletişim bilgilerinizi ekledim. Ödevim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.